Evet arkadaşlar, bugün geçen sene sıkça gündemimize gelen zehirli ıspanak meselesine giriyoruz. Ispanakta zehir falan yok. Ispanak, ıspanağa benzeyen otta zehir oluyor. Bakın şu ıspanak benzeyen ot, şu ıspanağımız. Bunu, bu ot bununla beraber çıkıyor. Şöyle çıkarıyoruz yerinden. Bunu kazan adam bunu alır ve gördüğünüz üzere ıspanakta damarları bile neredeyse benziyor ama ıspanağın şu kesim noktası yuvarlaktır. Bu otun üçgen. Ispanak yuvarlak, bu ot üçgen. Damar şekilleri benzer. Ispanakla karışarak büyür. Bunu yoğun miktarda ıspanak çuvalının içine atar isek şöyle elinizle dokunduğunuz zaman hissedebileceğiniz bir ot türüdür. Bilinçsiz kesim yapan çiftçiler bunu şöyle gördüğünüz üzere ayırt etmezse ot zehirli midir, değil midir bilemeyiz. Arada kaynar gider. Haddinden çok çok fazla şekilde de ıspanağın arasında olmuş durumda. Kamerayı geri aldığımızda şu gördüğünüz ot mesela ıspanak ot.